Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Westerlo ve Beşiktaş maçı yapacağız. 1-0 yendik. Hemen başka kişilerle atacağım. Yani aynı takım almayacak. Biraz penaltı mesela Delali kaçırmıştı. Delali. Durun yavaş. Arkadaşlar baksanıza topum yırtıldı. Arkadaşlar bu arada bu videoyu zar zor çekiyorum. Bayağı ilaçlar içtim. Hastayım. Bugün okula gitmedim. Sesimden de bellidir. Yani sesim de gitti. Yani okula gitmiyorum. Bunu sizler için abone, sizler için yani çekiyorum bu videoyu. Sizler de bana abone olup bu videoya like atar mısınız? Bu videoya bir şöyle bir 20 like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle şu kumbaramızı da şuraya koyalım. Çünkü kamera göstermiyor tam. Görüyorsunuz zaten siz de. Şöyle yapacağız. Lin kamera düşüyor. Lin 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 lin. Kalemiz her zamanki gibi burası. Bu arkadaşlar. O zaman maçımıza başlayalım. Aynı yapmayacağım dediğim gibi arkadaşlar. Biz sadece 1-0. Delali'nin kaçırdığı, Salah'ın kaçırdığı penaltı. Öyle şeyler. Redmond'un hareketleri mesela. Onları yaparım. O zaman başlayalım. O zaman başladık. Beşiktaş ilk düdükte Beşiktaş maça başladı. Şimdi etkili geliyor. Beşiktaş. Redmond olmadı. Atamadı Redmond. Şimdi Allah top kaçtı. Evet. O. Şöyle topumuzu yine alalım. Şimdi Delali gidiyor. Delali verdi penaltı. Delali verdi penaltı la. Ne oldu? Kamera gitti. Şöyle. Delali verdi ve hakem de gösterdi ve penaltıyı verdi hakem. Şimdi Delali geliyor. Delali kaleci. Kaleci. Kaleci kurtardı. Kaleci o nasıl kurtarış? Şimdi çok iyi. Sektireyim mi?
Benim rekorum artık 18. Bayağı tek. Aa, soktum. O zaman şimdi Beşiktaş geliyor. Beşiktaş geliyor Redmond'da. Redmond, Redmond, Redmond. Muleka, Muleka. Dediğim gibi kadro da aşağı olmayacak. Muleka çok direkten döndü. Muleka. Olmadı. Şimdi Tayyip Talha. Tayyip Talha. Tayyip Talha top kaptırdı Tayyip Talha. Çok iyi bir pasla. Bir vuruş. Kaleci. Mert. Mükemmel uzandı ve kurtardı. Mert bir. Mert bir var. Bir Mert çıkarttı topu. Mert zaten geldi. Şöyle. Allah. Tamam. Wellington. Wellington. Şimdi Wellington gidiyor çalımlarla. Redmond top. Uzak bir top. Redmond. Muleka, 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 Vegos, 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 gol. Gol, gol ama offside. Ama offside. Offside. Ha. Offside oluyor. Weghorst'un golü. <coughs> Arjantin maçında da 2 gol attı. Bir de penaltı attı. Son dakikada girdi. Neredeyse diyelim 85'lerde 80'lerde girdi. Ve 2 gol attı. Beraberlik oldu. Sonra da penaltıları gitti. Uzatmalara, işte uzatmalarda falan gol attı Weghorst. Sonra da uzatmalardan sonra penaltılara geçti. Penaltılarda da bir gol attı. Yani 3 gol olmuş oluyor. Weghorst. Şimdi Redmond. Çok iyi hareketler Redmond. Çalımlar. Allah. Çalınmıyor, çalınmıyor. Bir orta. Bir vuruş, gol. Gol olasın gol. Olasın gol. Olasın gol. Ama şu an hakem golü gitti. Orada bir sanki yetişme vardı gibi. Bakıyoruz. Bir yetişme varmış ve gol iptal.
Serbest vuruş. Westerlo. Şu an diyemiyorum Westerlo'ya. Çok kötü anı diyemesi. Şimdi kullandılar. Hata. Cenk girdi. Top üst direk. Atak sürüyor. Bomba şu an. Redmond'da Redmond. Şimdi oraya Redmond. Redmond Muleka Muleka. Olmadı ve Cenk Tosun gol. Bu sefer gol. Bu sefer gol 1-0. Gol gol gol. Cenk Tosun atıyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun atıyor. Durum 1-0 Cenk Tosun. Cenk Tosun. Şimdi başladı. Dakika 87. Artı acaba kaç gelecek? Şimdi Cenk Tosun verdi Redmond gol. 2-0. 2-0 Redmond. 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 Redmond VAR'a gidiyor şu an. Ve gol iptal. Gol. Gol değil, kazanmıyor. Şimdi geliyor. Bir serbest vuruş. Bir vuruş ve gol. Şimdi çizgiyi geçtim, bakıyoruz top. Şu an vardı hakem. Gidiyor. Ve gol iptal. İptal. Gol yok. Gol. Top çizgiyi geçmemiş. Bu hemen koyalım mı ya yerine? Şuradan gidelim. Şurada göstereceğim size. Top çizgiyi geçmedi. Benim orada değil mi? Burada. Gösteriyoruz. Tamam topun bakın. Hepsi neredeyse dışarıda. Görüyorsunuz. Hepsi neredeyse dışarıda. Topun. Ha, burası içeride, tamı dışarıda. Yani gol değil. O zaman bir fotoğrafımızı çekelim. Onu da efekt yapalım. Olur mu? Yok ya, çekme. Allah. O zaman devam ediyor. Şimdi serbest vuruş. Ver Larton'un. Bir vuruş. O nasıl vuruş? Sekti ama top çizgiyi geçmedi. Şimdi Redmond o ne biçim geçişler Redmond. Olmadı. 90+7'deyiz. 90+7 çok iyi geliyor. Harika. Son dakikada durumu Farkı ikiye çıkarıyor. Muleka. Muleka, Muleka. Golünü atıyor Muleka. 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 Muleka, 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 Muleka. Gol. Durum 2-0. Muleka. Muleka. Şu an vardayken ve ilk orada bir itişme varmış gerçekten. Geliyoruz. Şöyle itmiş. Bayağı bir itişme varmış arkadaşlar orada. Şimdi bir serbest vuruş. 90 artı 7'ye girmek üzereyiz. Bir vuruş. Top dışarıda. Sonraki vuruş. Yine top dışarıda. Orada. Bir vuruş. Top dışarıda. Sonraki vuruş. Yine dışarıda. Son vuruş. Olmadı. Sonra olmadı. Olmadı. Sonraki vuruş dışarıda. Fener çok büyük ataklar devam ediyor. Bir vuruş. Yine top dışarıda. Fener çok büyük ataklar yakaladı. Ve son düdük geliyor. Son düdük. Maçın sonucu. Beşiktaş 1, Fener 0. Görüşürüz. Bye bye. Gol atalım. 2-0. 3-0. 4-0. 50 atalım işte. 5-0. Sonra da 6-0. Arkadaşlar görüşürüz. Hayvanlar sizi döverim ha. Benim evimden sıçrama. Şunlara bak hile ya. Bye bye.